İyi günler. İrem Hanım, bu çiçekler sizin için de.
Ya benim buyurun. Benim için mi?
Evet.
Alayım.
Şuraya imza atmanızı rica edecektim.
Tamam.
İyi günler, kolay gelsin.
İyi günler, sağ olun. Sen gülünce geldi bahar. <laughs> Ya ya Tolga ya inanmıyorum. <laughs> Merhaba.
Merhaba. Oo. Bu çiçekler nereden çıktı kırmızı başlıklı kız?
Bana gelmiş.
Oo, kimden?
Vallahi tanıdık biri ama ismini söylemem.
Aa, bugün doğum günü falan mı?
Ya değil.
Ha. Peki bu ismi lazım değil, niye sana çiçek yollamış?
Bilmiyorum, seviyor herhalde.
Aa.
<laughs> Ya.
Yani saçma ama yani bir sebep yokken çiçek yollamak.
Hiç de saçma değil. Meltem ablayı da gönderelim mi? Ne olur çok mutlu olur çok.
Durup dururken çiçek mi yollayacağım?
Öf, Haluk Bey. Of.
İsmail Bey geldiğinde bana haber ver, tamam mı?
Veririm tamam. Olur.
Evet. Demek ismi lazım değil.
Evet.
Tanıyor muyuz bari?
Tanıyorsunuz da söyleme adını.
Aa, hadi bakalım.
Günaydın İrem Hanım.
Günaydın.
İrem Hanım çiçek mi aldınız?
Yok, bana geldi.
Ee, pek de güzelmiş ha. Kimden geldi onlar sana?
Söyleyemem İsmail Bey. Zaten sizi Haluk Bey bekliyor.
Haluk uşağım.
Hı.
Tamam. İşini biliymiş gönderen uşağım ha.
Bence de.
Ee, günaydın Haluk uşağım. Beni sormuşsun.
Hah İsmail Bey hoş geldiniz. Ya şöyle aklıma bir fikir geldi de sizinle de paylaşayım istedim.
Ya Haluk uşağım, sen ne düşünmüşsen ben orada en önde giderim de. Sen hele söyle uşağım.
Çok güzel, çok güzel. Şimdi şöyle İsmail Bey. İşte böyle İsmail Bey. Yani diyorum ki böyle bir iftar çadırına iki günlüğüne biz de sponsor olalım. Böyle ihtiyaç sahipleri, işte evine geç kalanlar, böyle yolcular falan girsinler, iftarlarını açsınlar ha.
Ya Haluk uşağım, süper adamsın ya. Seni tebrik ediyorum. Aynen dediğin gibi ama ben de sana bir şey diyeceğim. Bize iki gün yakışmaz uşağım. Beş gün sponsor olalım çadıra. Fakir fukara yesin, evine yetişemeyenler, ihtiyacı olan herkes yesin uşağım. Bayram etsin Ramazan ayı da.
Hatta biz de bir gün gidelim, iftarımızı orada açalım.
E, gideriz, gideriz tabii uşağım. Ne demek? <laughs>
E, bu arada akşama iftara bize gelmek ister misiniz?
Ya Haluk uşağım çok sağ ol da. Biz akşama arkadaşlarla anlaştık. Sultanahmet'e gideceğiz. Sağ ol uşağım.
Tamam.
E tamam uşağım, o zaman ben gideyim de çadırı ayarlayayım da. Tamam. Ee, İrem Hanım, e, benimle bir iki dakikalığına odama gelir misin? Önemli bir işimiz var da.
Tabii tabii de.
Hadi.
Haluk abi günaydın. Oo. Nerede abi herkes?
Gel sevgi pıtırcığı, gel. Kırmızı başlıklı kız birazdan gelir. Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu abi?
Öyle garip garip romantik hareketler yapıp benim de başımı belaya sokma.
Bismillah sabah sabah. Ne yapmışım ben Haluk abi ya?
Sen çok iyi biliyorsun ne yaptığını. Oğlum doğum günü değil, özel bir gün değil. Niye böyle garip garip romantiklikler peşindesin?
Abi vallahi anlamadım. Ne yapmışım ben?
Düzeltmişsin İrem'le arayı bakıyorum ha.
He, onu mu diyorsun sen? E düzelttim abi. Anneler gününde var ya beraber huzur evine gittik biliyor musun? Çok güzel bir gün geçirdik ya.
İyi, iyi. Allah tamamına erdirsin.
Ha, amin.
Ama böyle durduk yere garip garip romantiklikler yapma.
Yapmadım abi. Başka bir şey yapmadım ki ben. Ne yapmışım?
Oğlum kızın ağzı kulaklarında sen çiçek gönderdin diye.
Çiçek gönderdim diye mi?
He?
Abi ben İrem'e çiçek falan göndermedim ki.
Oğlum bu kıza çiçek geldi ve senden geldiğini sanıyor.
Benden geldiğini mi sanıyor? Abi ben çiçek falan göndermedim ha. Kim gönderdi bu kıza çiçeği? Bak ya.
Şş, bana bak. Lan oğlum başka bir erkek falan olmasın hayatında.
Ne erkeği abi ya? Bak Haluk abi şimdiden söylüyorum. Hayatında başka bir erkek falan varsa, yani eğer başka bir erkek varsa bu sefer ben de zor tutarım kendimi ha. Vallahi dayanamam yani. Abi sen bir dur, not falan vardı. Ben bir bakayım şu çiçeğin üstüne.
Ay Tolgacığım ya, çiçeklere bayıldım. Çok güzel.
Ya <laughs> çok sevindim ya beğenmeni İrem.
Ya beğenmek mümkün mü? O kadar güzeller ki bayram değil, seyran değil. Nereden çıktı böyle?
Ya aşk olsun İrem, yani sana çiçek göndermek için illa bir neden mi olması lazım ya?
Ya çok romantiksin. Çok teşekkür ederim. Hemen geliyorum. Ben şunu böyle bırakayım şöyle.
Çok güzel kokuyorlar değil mi ya? Aa, evet.
Çok çok.
<laughs> Evet, çok güzel çiçekler.
Çok güzel kokuyor.
<laughs>
Öğrendin mi lan kimden geldiğini?
Abi daha öğrenemedim ya. İrem geldi. Ama az kaldı. Öğreneceğim abi.
İyi, bana ihtiyacın olursa ara.
Hadi ben çıkıyorum. Şimdi Meltem'le buluşup Zeynep'i alıp eve geçeceğiz.
Ya Zeynep de mi geliyor?
Evet, bizde kalmak istemiş.
Ay canım benim ya. Ne güzel.
Hey, akşama geliyorsunuz ha.
Tamam tamam abi.
Sakın geç kalmayın.
Yok abi geç kalır mıyız ya? Tam saatinde oradayız.
İyi, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Ay Tolga bir şey diyeceğim. Yani bu çiçek sayesinde günüm o kadar güzel geçti ki. Bence ben senden her gün çiçek isterim.
He.
Yandım.
<laughs> Yok yok canım niye yanayım ya? Sen iste yeter ki ben, ben her gün gönderirim çiçek. <laughs>
Ya. O zaman notunu da okuyalım mı?
e, evet evet okuyalım.
Okuyalım.
Bakalım ne yazmışım ben değil mi? <laughs> Açalım hadi.
Ya da vazgeçtim. Okumayalım, sen bana söyle.
Ha? Yok yok o, okuyalım bence.
Yok yok okumayalım. Ben zaten okudum. Sen böyle benim gözlerimin içine baka baka söyle.
Ya İrem o, yani o, o kadar cümle benim ezberimde kalmadı. Şöyle yapalım, sen zarfı bana ver, ben oradan sana okuyayım, yine benden duymuş ol.
Hayır, okumayalım. Ben okudum zaten. Ben senden duymak istiyorum. Ayrıca nasıl ezberleyemediğini anlayamadım.
E, çok uzun İrem, nasıl ezberleyeyim yani ben o kadar cümleyi?
Uzun. O kadar cümle. Tek cümle bir şey yazmışsın zaten Tolga.
Tek cümle bir şey mi yazmışım?
Evet.
Tek cümle yazmışım.
Evet.
Ha.
Bu çiçekleri bana sen göndermedin mi?
Bu çiçekleri mi?
Evet, bu çiçekleri bana sen göndermedin mi?
Ben mi? Sana göndermedim mi?
Evet Tolga. Sen göndermedin mi bana bu çiçekleri?
<laughs> Hayır, ben göndermedim. Kim gönderdi bu çiçekleri sana?
Sana ne?
Nasıl sana ne ya? Nasıl sana ne? Versene şu zarfı.
Hayır.
Kimin gönderdiğine bakacağım.
Hayır.
Ver şu zarfı.
Hayır bakamazsın. Seni ilgilendirmiyor.
Beni ilgilendirmiyor. Bu çiçekleri kimin gönderdiği beni ilgilendirmiyor.
Evet. Evet seni ilgilendirmiyor.
Gayet de ilgilendiriyor bir anlamını.
İlgilendirmiyor. Niye yalan söylüyorsun ben gönderdim diyorsun?
Ben mi yalan söyledim?
Evet yalan söyledin.
Ben bir kere sen kırılma diye öyle söyledim.
Ya niye kırılayım? Göndermediysem göndermedim de. Yalnız iyi rol kestin ha. Bravo. Seni tebrik ediyorum.
İrem Hanım, bunun konuyla bir alakası yok.
Var.
Tamam mı?
Var.
Yok, ben rol falan kesmedim.
Kestin.
Sen bir kere üzülme diye öyle söyledim. Zarfı verir misin?
Hayır ben.
Kimin gönderdiğine bakacağım bunu.
Hayır bakamazsın.
Ya bir dakika aç okuyalım şunu ya.
Bakamazsın. Bu çiçekleri kimin gönderdi seni hiç ilgilendirmiyor. Ayrıca bana bağırma.
Ben mi bağırıyorum? Hiç de bağırmıyorum.
Evet bağır. Git, git buradan.
Ya... Ya versene bir dakika şu zarfı ya.
Hayır, hayır bakamazsın. Git.
Bulacağım ben o çiçekleri kimin gönderdiğini. Şeyi sana kimin gönderdiğini benim bulmam lazım İrem.
Ne yapacaksın Tolgacığım? Kusura bakmayın sizin gönderdiğiniz çiçeğin üstüne mi yattım diyeceksin.
Ya kapatır mısın şu konuyu lütfen ya? Bak vallahi çok sinirliyim, kalbini kırarım ha.
Kalbimi yeterince kırdın zaten. Daha fazlasını yapabileceğini sanmıyorum.
Yok mu böyle isim misin bir şey?
Yok.
Ulan nasıl adamsın sen ya? Yazsana ismini şunun üzerine açık açık da kim olduğunu bulayım, ağzını burnunu kırayım senin.
Kabalaş.
Ben mi kabayım?
Kabasın.
Ben mi kabayım? Ben gayet kibarım bir kere.
Kabasın. Ne yapıyorsun ya çiçeğime?
Ne demek ne yapıyorsun? Ona o da yetmez, ona o da yetmez ona.
Aa deli.
Ha? Bu...
Yapma, ne yapıyorsun? Yapma, yapma.
Ha. Al işte. Hayret bir şey.
Sekiz.
Ha.
Evet.
Bulacağım onu, bulacağım. Görürsün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.